Herkese merhabalar sevgili dostlar. dokuz Aralık Salı günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Antalya tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Antalya'da da yedi koşul bir program var. Adana'da da yedi koşul bir program var. Yani açıkçası e, gördüğümüz en hafif program diyebilirim. E, son günlerde bir iki hafta içerisinde de hatta diyebiliriz. Çünkü burada yedi, orada yedi, birer altılı var. Yani toplam iki altılı bir oyun var. E, bir de ben programa genel olarak baktım bütün yarışlara. Hani istesek de çok da fazla zaten at yazılamıyor. Öyle bir e, aman aman bir geniş kupon durumu da yok. E, herkes için küçük ve orta ölçek diyebilirim. Hani öyle tamamen geniş kupon değil ama orta ölçekte sayılabilecek bir planlama yapılabilir veya küçük kupon yapılabilir şeklinde yorumladım. Genel manada hem Adana hem Antalya için e, ortak yorumumdur bu. Kanala abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Şimdi Adana tahminlerine geçeceğiz. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz. Adana'da ilk yarış saat üçte on dört handikap dişi dört yukarı Araplar bin dokuz yüzde kuma çıkacaklar. sekiz adet safkan var. Burası için bir tabii bizim malum üçlü ganyan yedili plase tercihimiz de olacak. E, açıkçası ben bu koşuda e, favori olarak Mehmet Salih Çelik'le Hertel'den dört numara diyorum. E, şimdi bu atın avantajını şöyle değerlendirmek lazım. Evvela bir on dört handikap yarışta orta ölçekte bir kiloda koşan bir atın şansı genelde daha fazladır. E, dokuz gün evvel dördüncü olan, altı yarıştır tabela yapan, birini kazanmış bir at. Mehmet Salih Çelik gibi iyi bir jokey de olacak üstünde. Avantajı çok yüksek. Ya rakibi de şahsen burada iki tane at var gördüğüm. elli iki buçuk kiloda start alan Müslüm Çelik'le Narlık Güzeli beş numara ve yedi numara Canım Önüzü Eray Çizik'te. O da elli üç buçuk kiloda. Şimdi burada şunun iyi bir kararını vermek lazım. Yani burası üçlü ganyan ve yedili plasaya. Eğer burayı oynayacaksanız biraz riskler almanız gerekiyor. Genelde buralar tek bırakılır. O halde ben dört numarayı tek bırakmanızı öneririm. Ama diyorsanız ki ya yedi numara da var, beş numara da var, ben bu oyunu tercih etmeyeceğim. O da ayrı bir e, durum olur. Ya da ben üç atı da yazarım öyle oyun yaparım diyorsanız e, orası da bir şey diyemem. O da sizin kendi tercihiniz olur ama ben bu yarışın bu üç atın dışına çıkacağını zannetmiyorum. Ha, en önde gördüğümde dört numara olduğu için dört numarayı diyorum ama tabii ki e, beş ve yedi numaranın da kilo avantajı da söz konusu. E, o da biraz işleri karıştırıyor yani. Evet, şimdi herkesin beklediği ikinci koşuyla birlikte altılı ganyana geçelim. Saat üç buçukta maiden satış iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum yarışı olacak. Burada toplam on iki adet safkan var. Tamiko ile Muy Bien ekürü olarak koşmaktalar. Arkadaşlar favori gördüğümüz isim iki hafta evvel üçüncü olan ekürlerden Tamiko'dur. Ee, Mücahit Bayır'la start alacak on bir numara.
Ardından iki hafta evvel üçüncü olan Ercan Çankaya ile beş numara Sincero'yu yine size tavsiye edeceğim. Ve tabii bir de Ahmet Çelik'in bineceği Last Level üç numara var. Yani bu üç at bilhassa çok avantajlı gözüküyorlar grup içerisinde. E, geniş kupon var bu arada bu koşuda, onu söylemem lazım. E, Salih Çelik'in bineceği Umar Bey yedi numara. E, kesinlikle değerlendirilebilecek türde bir safkan. iki tane tabelası var. E, geniş kupon için ideal e, gözüküyor diyebilirim. Şimdi oyunda bu takdirde e, on bir, beş ve üçü yazdıktan sonra yedi numarayı ekleyip dört ata çıkabiliyorsunuz. Ben beşinci bir at gerekliliği olacağını zannetmiyorum. O yüzden dört atta bırakacağım geniş kuponu. Yani tabii ki burada e, işte mesela Müslüm Çelik biniyor deyip e, John Stray e, sekiz numarayı belki düşünen olabilir. Yani bunlar tabii ki seçeneklerdir ama ya da mesela bir Whisper of Victory on iki numara daha cazip. Yani bunlar yapılabilir ama özellikle tercih edileceğini düşünmediğim için de oyuna almadım. Ben burayı üç at ya da dört at şeklinde değerlendirdim diyebilirim. Bir sonraki koşu üçüncü koşu saat dörtte şart beş dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı. Daha e, kolay bir koşu olmasını bekliyorum bir öncekine kıyasla. E, şahsi favorim bir numara Misfit. Ahmet Çelik'le birlikte bir evvel en son start aldı. üçüncü oldu. E, Safkan iyi geliyor yani kısa vade altı, kısa vade yedi vesaire koştu. Kum pistte gayet iyi, hiç sırıtmıyor. Tabi dişlere mahsus yarışlarda onlar ama burası da dişlere mahsus. Yani dişlere mahsus olan kısa vade altıda ve kısa vade yedide ikincilik ve üçüncülük gören bir at. Bu mesafelerde hem de biri bin üç yüz, biri bin dört yüz. Yani ben atın hiçbir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. E, tabii çok ciddi bir rakibi var. İki yarıştır kazanan Hartspet. E, Hartspet on altı gün evvel galibiyet elde ederek e, gerçekten e, Karataş Belediyesi koşusuydu. E, ortaya bir fark koymuş vaziyette şu an bu yarışı özelinde. E, ikisi farklı yarış gruplarından geliyorlar zaten gördüğünüz ve anladığınız üzere. Yani e, Hartspet bir maiden aldı. Sonra on altı gün evvel kısa vade altı dişi kazandı. Ama Misfit de farklı kısa vade altı dişi, farklı kısa vade yedi dişi koştu. bir iki arasında bir yarış olur gibi geliyor bana. E, bir de burayı zorlarsa dört numara Prenses Hazal zorlayabilir. Tabii Prenses Hazal on altı gün evvel hiç istenmedik bir e, sonuç elde etti kendisi adına. E, ama tabii yine o Karataş Belediyesi koşusu. Fakat yarışı bıraktığını e, görmeniz, bilmeniz e, yeterli diye düşünüyorum. Şöyle yani bir buçuk iki saniye bandı bir fark e, söz konusuydu. Ama tabii ki e, malum e, bu tür yarışlarda eğer ki bir de mesafede böyle kısa olduğu için de İngiliz atları hani şeyse yani bir saniyenin üstüne çıktıysa artık at yarışı bıraktı gibi yorumlayabilirsiniz. Yani Arap atlarında biraz değişiyor durum ama İngiliz atları ve kısa mesafe için genel manada bu yorumu söyleyebiliriz. E, o yüzden Prenses Hazal gerçek bir performans sergilememişti o yarışta. Burada o sürprizi yapabilir. O ihtimal var, o potansiyel var bu atta. Yani kısaca bir iki e, küçük kupon için yeterli. dört numarada geniş kupon için ilave olarak toplam üç ata kadar çıkabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, dördüncü koşuya geldik. Saat dört buçukta ilk kurşun koşusu kupalı yarış, kısa vade sekiz, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz isimler şöyle, toplam on üç adet safkan start alıyor. Yani burada e, Mehmet Akyavuz'la iki numara Headway ile başlayacağım ben. kırk beş gün arayla sağlam gelir. Burada etkili olur diye düşünüyorum. E, beş numara Endgame kesinlikle yazılsın Ertuğrul Cankılıç'la birlikte. Burada ilave edilmesi gerektiğine inandığım bir safkan. Hışman Çizik'te Kaşem Umkara var sekiz numara. Ahmet Çelik'te Pekalp var dokuz numara. Bu atları yazdığımızda toplam dört atlı bir oyun oluyor. Yani beşinci at konusu yine birazcık e, sizin kendi tercihinize kalacak gibi gözüküyor. Burada bu dört atı yazarak oyunu yapmanızı öneririm. Yani herkese ortak bir dört atlı oyun burası için şart gibi gözüküyor. E, diğer ayaklarda küçük kupon, geniş kupon ayrımları zaten yaptık ama bu koşu için, bu koşu özelinde dört at yazmanızı öneririm. Kaldı ki bir önceki koşuda küçük kupon iki attan oluşuyor. O yüzden orada iki at yazan arkadaşlar burada dört atı yazabilirsiniz diye e, düşünmekteyim. Beşinci koşuya geçelim. Beşinci koşu açıkçası beni çok şaşırtan bir yarış oldu. Yani atların denk gelme şekliyle ilgili olarak. E, saat beşte şart iki yarış, dört yaş Araplar bin iki yüzde kuba çıkacaklar. Yani çok tuhaf bir e, grup oluşmuş vaziyette. Yani burada yediden yetmiş yediye olmuş handikap puanları gördüğünüz üzere. Hazal Kızım yedi puanda, yetmiş yedi puanda Mehmetoğlu var. iki yüz on iki gün aralı bir at var mesela False World. Yani böyle bir tuhaf bir grup oldu. Yani ben şahsen Mehmetoğlu'nun geçileceğini zannetmiyorum bu grupta. Onu da söyleyeyim. O yüzden onu bir bankotek olarak vereceğim. dokuz gün evvel üçüncü oldu. Bu sene iki yarışı var. E, ikisini de zaten Kasım ayı içerisinde koştu. Şimdi e, Aralık'ta çıkacağı ilk yarışı kazanması bekliyorum. At bir şart beş, bir şart üç, e, iki tane şart beş düzeltiyorum. iki tane şart beş koştu. Bir tane beşincilik, bir tane üçüncülük aldı. E, atın şu anda performansı, kondisyonu her türlü yeter. Bu grupta da kazanır diye düşünüyorum. E, bulmuşken böyle bir şart iki yarışı e, kazanması gerekir. Ahmet Çelik idaresinde dört numara Mehmetoğlu bankotek olarak yorumladım. Fatih Sultan Mehmet Sansar'ın bineceği Aselim hem o mesafede etkili hem de otuz beş gün arasıyla dikkat çekiyor. E, dört arkası iki sıralı ikilisini de tercih edebilirsiniz. Bankotek'i bu ayakta verdik. Altıncı koşu saat beş buçukta on altı handikap üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kum pist yarışı yedi adet safkan start alıyor. Favori gördüğümüz isim Salih Çelik'le iki numara Dream On. on gün evvel kazandı. on gün evvel ikinci olan Mehmet Salih Çelik'le Howard üç numarayı da yazmamız lazım. Mehmet Akyavuz'un bineceği Bruce Banner dört numara ve tabii Hışman Çizik'in bineceği Double Heart beş numarayı da yazıp oyunu iyice bir garanti hale getirmek gerektiğini düşünüyorum. E, tabii bu herkes için dört tane at değil. Aynen sıralamadır. Bir, e, burada e, iki numara, üç numara, dört numara ve beş numara şeklinde iki, üç, dört, beş sırasıyla oyunu istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu koşuyu sıralama vererek planladık diyebilirim.
yedinci koşu saat altıda e, son yarış şart üç dişi üç çıkar İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz toplamda on iki adet safkan mevcut. E, favori gördüğümüz isim burada açıkçası yüz elli iki gün araya rağmen grubun biraz denk gelmesinden ötürü e, Pineal Code e, üç numaralı safkan e, Ahmet Çelik idaresinde favori gördüğüm isimdir. E, Eray Çizik'le Passion Runner dokuz numara etkili koşar, onu da yazmamızı e, tavsiye edeceğim. Sonrasında e, bu koşuda bir diğer e, önereceğim safkansa bir numara Euro Power olacak Ertuğrul Cankılıç'la birlikte. Bu üç atın yazıldığı bir oyunun yeterli olmasını bekliyorum şahsen. Bu koşuda bir sürpriz gelir mi gelmez mi e, biraz zor gözüküyor. Zaten şöyle bir durum var. E, Pineal Code'un kendisinin gelmesi bile aslında başlı başına bir sürpriz. yüz elli iki gün aradan ötürü ama Ahmet Çelik biniyor. İşte atın idmanı iyi vesaire derken o bir şekilde favori çıkacaktır. Çünkü grup çok müsait. Ha, biz bu atın yanına ilave olarak zaten Passion Runner'ı e, Euro Power yazıyoruz. Bu üç at çok kuvvetli. Ben burada bir geniş kupon gerekliliği görmedim. Sizin eğer tuttuğunuz bir at varsa yazabilirsiniz. Yoksa üç at da bırakabilirsiniz. Evet, yani gördüğünüz üzere e, dediğim kadar oldu. Yani hakikaten işte bir yarışta üç at, bir yarışta iki tane at. Mesela küçük kupon için söylüyorum. Bir yarışta da banko tek var. Yani küçük kupon yapan arkadaşlar bayağı rahat edeceksiniz. E, geniş kuponda net manada bir geniş kupon değil yani orta ölçekli bir e, oyun oluyor. E, bütün bu e, gelen şartlardan ötürü. Antalya yayında Antalya'da da benzeri bir durum var. Yine yedi koşu dediğim gibi bir tane altılı. Orada da planlamamızı yaptık. Videoyu izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.